Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Sadece iman yeterli olmaz mı? Evet, müminlerin en büyük problemlerinden birisi bu. Mümin ve Müslüman olmanın bir gereği de inandığımız ve kabul ettiğimiz şeyleri hayatımıza uygulamak. Hani bildiğiniz gibi her, her mümin Allah'a ve diğer iman esaslarına inanır. İnandığı şeyleri de Allah'ın hükmü olarak kabul eder. Elbette hakikat noktasında her mümin aynı zamanda Müslimdir. Yani Müslümandır. İnandığı şeylere taraftardır. Ve onları Allah'ın emri ve Allah'ın bizden istediği kurallar olarak bilir. Ama insan bu inandığı şeyleri değişik nedenlerle bazen yerine getiremeyebilir. Bir Müslüman hanımefendi İslam'a uygun bir giyime bürünemeyebilir inandığı halde. Bir Müslüman kardeşimiz inandığı halde namazını ihmal edebilir. Namazını zamanında kılmayabilir. Veya herhangi bir İslami hükmü hayatına uygulaya, uygulamayabilir. Böyle bir insanın ismi fasık Müslümandır. Yani günahkar Müslümandır. Günahkar mümindir. Biz bir mümin İslamiyet'in kurallarını kabul eder ama buna rağmen uygulamada tembellik ve gaflet gösterirse böyle bir mümine hiçbir kimse kafir diyemez. Bu kardeşimiz mümindir ve müslimdir. Çünkü iman esaslarını, o imanın getirdiği kuralları da kabul ediyor, benimsiyor. Mesela ya namaz kılamıyoruz, Allah affetsin, Allah'ın bir emri kabul ediyorum ama işte tembelliğimden, gafletimden, işimin yoğunluğundan, her neyse, unuttuğumdan vesaire kılamıyorum diyen bir mümine aynı zamanda Müslüman da deriz. Çünkü ona taraftar. Ancak bu iman tek başına İslamiyet'in hükümlerini kabul etse bile uygulamayan bir insan için yeterli olur mu? Sorudan ben bunu anlıyorum. Yani imanı var ama İslamiyet'le ilgili kuralları uygulamada ihmalkarlık gösteriyor. Değerli kardeşlerimiz, bunu müsaade ederseniz somut iki örnekle açıklamaya çalışalım. Mesela bir ampulün kablosunda, yani ampulün bağlı olduğu kabloda elektrik olsa Ama bu elektriğe biz ampulü temas ettirmesek ve dolayısıyla ampulde bir ışık yanmasa, tek başına elektriğin varlığı ampulde ışığın olmadığı durumlarda odanın aydınlanması için yeterli olur mu? Hayır. Elektriğin olması şarttır. Elektrik olmazsa olmaz. Ama elektriğin varlığı tek başına yeterli değildir. O elektriğin varlığının ortaya çıkması ve varlığının bize faydalı olabilmesi için mutlaka neyi çalıştıracaksa ona temas etmesi gerekiyor. Yani ampulü götürüp o elektriğe temas ettirmek durumundayız ki hem ampul aydınlansın hem de bu vesileyle odamız aydınlansın. Ampul buzdolabına, elektrik buzdolabına temas etmeli ki buzdolabını çalıştırsın. Fırına temas etmeli ki ısıtsın. Yani elektrik ile fırın temas etmezse biri birine fırın çalışmaz ve verim elde edemeyiz. Veya bilgisayarımıza elektrik girmezse, dışarıda kalırsa bilgisayarımız çalışmaz. Demek ki iman elektrik gibidir. İnandığımız şeyleri hayata tatbik etmek ise ışık gibidir, ısı gibidir. Evet, bilgi gibidir. Şu halde bir insan iman ettiği şeyleri uygulamalı ki o imanın feyzi, o imanın lezzeti, o imanın ışığı ve ısısı bize yansısın ve hayatımızı hem dünyada hem ahirette aydınlatsın. İkinci örneğimiz, bu belki her insanın rahatlıkla çözebileceği ve dünya hayatında bunu örnek alarak İslami hükümleri uygulamada ne kadar önemli olduğunu anlama konusunda inşallah çok somut bir örnek. İnsanın ruhu var. Evet. İnsan ruhu olmazsa insana insan denmez. Ona biz ne deriz? Ceset deriz. Cenaze deriz. Yani bir yerde bir ceset görsek, bir cenaze görsek burada bir insan var denmez. Burada bir cenaze, bir ceset var denilir. Evet. Dolayısıyla kardeşlerim, iman insanın bedenindeki ruh gibidir. Nasıl bir insanın bedeninde ruh olmazsa biz ona cenaze, ceset diyoruz. İnsanı insan eden, hayatlandıran, canlandıran, hareketlendiren, onun bedenindeki bütün organların faaliyet haline, hayata geçmesine sebep olan ruh olduğu gibi, insanın da ruhunun hayatını sağlayan şey imandır. Eğer bir insanın kalbinde, ruhunda iman yoksa, o insan cesedinde ruh olmayan bir kişi gibidir ve onun ruhu ve kalbi manen ölüdür, cesettir.
Öyleyse iman olmazsa olmaz bir kuraldır. Kesin. O mutlaka olmalıdır. Evet. Peki iman tek başına yeterli olur mu? Olmaz. Neden? Çünkü bir insan benim ruhum var ve elhamdülillah bedenimdeki organlarım da çalışıyor diyerek hiç yemese, hiç içmese, kendine zarar verecek olan şeylerden kendini korumasa, onun ruhu tek başına onun hayatının devamı için yeterli olur mu? Artık benim ruhum var. Bundan sonra yememe, içmeme, gıdamı almama ve kendimi zararlı şeylerden korumama gerek yok. Bu bana yeterli diyemeyeceğimiz gibi ve o ruhumuzun bedenimizde çok mükemmel bir faaliyet icra etmesi için, iyi bir çalışma sergilemesi için gıdamı almama, suyumu içmeme, havamı teneffüs etmeme, bu da yetmez. Bedenime girecek olan, hayatımı riske atacak olan bütün zararlı şeylerden de kendini korumama nasıl mecbur isem, öyleyse imanımın gıdası olan ibadetlerimi, havası olan ibadetlerimi, suyu olan ibadetlerimi de almak zorundayım ki imanım sağlıklı kalsın, hayatiyetini devam ettirsin. Aynı zamanda imanıma zarar verecek olan haramlardan da kendimi sakınmam lazım ki o imanım zarardan kendini korusun ve imanımın zedelenmesine müsaade etmeyeyim. Özetlemek gerekirse, bir insanın ruhunun olması yetmediği, o ruhunun içinde olduğu bedenini de hayatının devam etmesi için yemeği içmeye, havasını ve suyunu almaya muhtaç olması ve zararlı şeylerden kendini korumaya mecbur olması gibi, bir mümin de imanını takviye etmesi, gıdasını, havasını ve suyunu vermesi hükmünde olan ibadetlerini muntazaman yerine getirmesi, aynı zamanda o imanına zarar verecek olan haramlardan da kendini mutlaka koruması gerekiyor ki imanı onu korusun. Ve iman ve İslamiyetle mücehhez olarak donanımlı bir şekilde hem dünyasından huzur ve saadet ve mutluluk alsın, hem de kabirde, haşirde, sıratta gerekli donanımlarla beraber cennete uçabilsin. Allah muhafaza. Hayatı boyunca yemeyen, içmeyen bir insan durumuna düşmekten kendimizi koruyalım. İmanımızın gereği olan şeyleri mutlaka yerinde, zamanında ve yeteri kadar yapmaya gayret edelim.